Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde artı 10 kuralı üzerinde duracağım. Okuma hızımızı biraz daha arttırmayla alakalı bir egzersiz bu. Bu egzersize başlamadan önce kendi okuma hızınız, zaten kendi okuma hızınızla alakalı raporlar, skorlar sizin elinizde. Yaptığınız okuma, diyelim ki kaç kelime okudunuz dakikada 250 kelime okudunuz veya 300 kelime okudunuz. Okuma hızınız neyse başlangıcı bu şekilde kabul ediyoruz. Mevcut okuma hızınız 250 mi? O zaman okuma hedefin 260. Yani ben 250 okuyordum. Bunu 260 yapacağım. Ve daha sonra 260 okuma mevcut durum oldu. Hedefim ne? 270 yapma. 270'i yakaladım. 270'de başlıyorum. Mevcut hedefim ne? 280'i yakalama. Burada temel bir espri de şu. Mesela ben 250 ile başladım. Hedefim 260. 260'ın üstüne ne kadar çıkarsam çıkayım. İkinci başlangıcım 260. Yani 270 de olsa önemli değil. Ben 260 ile başlıyorum. Bu bir. İki, hedefim 270'i yakalamaktı. Ben 260 ile başladım. 270'i yakalamaktı. Fakat 265 gerçekleşti. Tekrardan bunu alıyorum. 260'a başlıyorum ve 270'i yakalamaya çalışıyorum. 270'i yakaladıysam devam ediyorum. Diyelim ki 270'te başladım. Hedefim 280'di ve 280'i yakalayamadım mesela. Bu da olabilir. Yakalayamadım ve bu 3-5 defa tekrar etti. Devam ediyorum. Yılmadan devam ediyorum. 280'i yakalıyorum. 280'i yakaladıktan sonra tekrardan hedefim 280 başlangıcım, hedefim 290. Temelde bu egzersizi yaparken artı 10 başlangıcım kaçsa 300 ise 310 hedef. 310 ile başlıyorsam 320 hedef. 320 ile başlıyorsam 330 hedef. 330 ile başlıyorsam 340 hedef. Yani artı 10 arttırma ile ilgili okuma hedefim var. Fakat buradaki egzersizi yaparken bir kitap okunması kolay bir kitap da olabilir. Daha önce okumadığımız bir kitap. Bir kitap seçimi yapıyoruz. 3 sayfa 3 sayfa bu egzersizimizi uyguluyoruz. Yani ben 260 ile mi başladım? 3 sayfa okuyorum, hesaplıyorum. 270'i yakaladım mı ortalama? Evet. O zaman ikinci 3 sayfaya geçiyorum. 270'ti başlangıcım. 280'i yakaladım mı? Evet. O zaman tekrardan başlangıcım 280 ve hedefim 290 olarak 3 sayfa 3 sayfa bunu uyguluyorum ve bu kuralı artı 150'ye Bildiğim kadar devam ediyorum. Yani 300'e başladıysam 450'yi yakalayana kadar bu egzersizimi devam ettiriyorum. 250 ile başladım, artı 150, o zaman 400 rakamına ulaşıncaya kadar bu egzersizimi devam ediyorum. 400'e başladım, 550'yi yakalayana kadar bu egzersizimi devam ediyorum. Artı 10 başlangıcı, benim başlangıç noktam ne? Başlangıç noktamı artı 10 koyuyorum. Eğer ben bunu yakalamadıysam başlangıç noktam neyse tekrardan onu başlıyorum. Yani onu geçene kadar devam ettiriyorum. Dolayısıyla bu da en azından artı 150'yi yakalayabilmem için her bir egzersizde başarılı eğer olursam bu da 115 okuma demektir aşağı yukarı. 45 sayfalık bir okuma gerçekleştireceğim minimum. Dolayısıyla bunun tabii üstü de çıkabilir. Bu bir yönüyle bir, ben hızımı arttırıyorum. Artı 10 kuralıyla ciddi anlamda hızımı arttırıyorum. Artı hızlı okumayla alakalı hızımı arttırırken diğer taraftan da 3 sayfa 3 sayfa uygulamam. O hızımın da belli bir kitap okurken aynı şekilde korunmaya yönelik de bir egzersiz olarak bana bir katkısı olacaktır. Evet, bugünkü çalışmamız artı 10 kuralı. Okunması kolay olan bir kitap seçin ve başlangıç hızınızı tespit edip artı 10 kuralıyla bunu uygulamaya başlayın. Diğer dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.